yirmi iki gün, yirmi iki gece, bir milletin kaderi, Anadolu'nun geleceği, hatta Türk'ün varlığı, Sakarya'nın kıyılarında yazıldı. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır, o satıh bütün vatandır. İşte bu söz, tarihe kazınan Sakarya Destanı'nın şifreleriydi. Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir, Yunan ordusu Polatlı'ya kadar gelmiş, Ankara'ya yalnızca elli kilometre mesafe kalmıştı. Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmişti. Bu bir geri çekilme değil, bir var olma planıydı. Mustafa Kemal Paşa mecliste hem başkomutan hem de milletin son umudu olarak görev başına geçti. Türk askerinin elinde az mermi, yıpranmış üniforma vardı. Ama göğsünde çelikten bir iman, zihninde ise Anadolu'yu asla teslim etmeyecek bir kararlılık taşıyordu. yirmi üç Ağustos sabahı Yunan topçuları Polatlı semalarını ateş yağmuruna tuttu. Sakarya Nehri'nin batısından doğuya geçmeye çalışan Yunan birlikleri Türk savunmasıyla karşılaştı. Her köy, her tepe bir siper olmuştu. Türk askeri gece gündüz demeden mevziden mevziye koştu. Bazı anlarda mermi yetmedi, süngü devreye girdi. Süngü savaşlarında askerler göz göze, nefes nefese, ölümle dans etti. O anlarda tek bir düşünce vardı. Ankara düşerse Anadolu düşer. Bu savaşın en çetin tarafı süresiydi. yirmi iki gün boyunca ne gece ne gündüz dinlendi cepheler. Gündüz Yunan topçusu vuruyor, gece Türk askerleri baskın yapıyordu. Yorgunluktan ayakta duramayan Mehmetçik bazen mevzide uyuyakalıyor, bazen aç karnına hücuma kalkıyordu. Bir cephede erzak tükenince askerler kuru ekmeği suya batırıp yiyordu. Ama hiç kimse geri çekilelim demedi. Mustafa Kemal Paşa cepheyi adım adım geziyor, yaralı askerlerin başını okşuyor, onlara yalnızca bir emir veriyordu: vatanı savunun. Ve o ünlü emir on Eylül günü verildi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu yalnızca bir taktik değil, Türk milletinin savaş felsefesiydi. Artık savaş tek bir hat üzerinde değil, tüm vatan üzerinde yapılacaktı. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir sabahı, yirmi iki gün, yirmi iki gecelik direnişin ardından Yunan ordusu geri çekilmeye başladı. Sakarya kıyıları sessizleşti fakat bu sessizlik zaferin sessizliğiydi.
Bu zafer Anadolu'nun yeniden doğuşuydu. Artık Yunan ordusu taarruz gücünü kaybetmiş, Türk ordusu ise moral üstünlüğü kazanmıştı. Sakarya, büyük taarruzun habercisiydi. Sakarya Meydan Muharebesi, bir milletin küllerinden doğduğu, iradenin mermiden güçlü olduğunu kanıtladığı destandır. Ve o destan hala Sakarya'nın rüzgarında fısıldanır. Ya istiklal, ya ölüm.